Kahramanmaraş'ta 6 Şubat'taki depremlerde iş yerleri yıkılan veya ağır hasar gören esnaf için 64 noktada planlanan 4055 geçici iş yerinden 3573'ü hak sahiplerine teslim edildi. Merkez üssü Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerin ardından yaraların sarılması için devlet millet işbirliğiyle harekete geçen kamu kurumları, sivil toplum kuruluşlarının da desteğiyle çalışmalarını sürdürüyor.
Dükkanlar olacak, ofisler, evler olacak.
Depremzede esnaf için yapılan geçici işyerleri tamamlandıkça hak sahiplerine teslim ediliyor. Trabzon Caddesi'nde iş yerlerini teslim alan esnafı ziyaret eden Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, kentin ticari anlamda yeniden eski günlere kavuşabilmesi adına başlatılan çalışma çerçevesinde planlanan geçici işyerlerinin %92'sinin hak sahiplerine teslim edildiğini belirtti.
Bugün gördüğünüz gibi Trabzon Caddemizdeki, devamındaki Müftülük Meydanı'na kadar olan bu alandaki esnaflarımızı gezdik. Onların gerçekten gayretlerini gördük, desteklerini gördük. Biz de mutlu olduk. Şehrimiz genelinde şöyle bir rakam vereyim. Toplam 4000 civarında, 4055 civarında geçici çarşı planlandı. Bunun 3753'ü tamamlandı. Yani %92'sine oluşturduk. Şehrin normalleşmesi için esnafımızın dükkanını açması gerekiyor. Çünkü hemen barınma, beslenme, geçici barınma merkezleri oluşturduktan sonra şehri canlandırmak zorundayız. Şehrin ticari hareketliliğini yeniden ortaya koymamız lazım. Dolayısıyla bu manada en öncelikli işlerimizden biri esnafımıza yerler oluşturmak, gerek prefabrik gerekse geçici çarşılarla şehrin normalleşmesini sağlamaktı. Bunun için çok büyük gayret ettik. Bunun için bir dönüşüm ofisi oluşturduk. Belediye bünyesinde bütün müracaatları buraya aldık. Esnafımıza bulunduğu mekan mümkünse oradan, yoksa da çok yakın bir mekanda kurallar çekerek bunları teslim ederek şehrimizin yeniden ayağa kalkması, şehrimizin canlanması, esnafımızın dükkanını açmasını sağlamış olduk. 6 Şubat öncesindeki şartlar var mı? Hayır. Ama esnafımız dükkanını açabiliyor. En azından evine ekmek götürebiliyor. Bu süre içerisinde geçici de olsa bir adresi var, bir açtığı dükkanı var. İnşallah kalıcı iş yerleriyle bunları geri eski durumuna kavuşturmuş olacağız. Bunları görünce de biz mutlu oluyoruz.
Çok zor. Ağlama çok zor.